Yedinci Kutup Işıkları, Kuzey'in Işıltılı Dansı, Aurora Borealis, Kuzey Işıkları ve Aurora Australis, Güney Işıkları, kutup bölgelerinde gökyüzünde dans eden muhteşem ışık gösterileridir. Güneş'ten gelen yüklü parçacıkların Dünya'nın manyetik alanıyla etkileşmesi sonucu oluşurlar. Bu doğal gösteri, hem bilimsel hem estetik olarak kutupların eşsizliğini ortaya koyar. sekizinci. Buzullar ve deniz seviyesi, küresel etkiler. Buzullar sadece donmuş su kütleleri değildir. Aynı zamanda gezegenin soğutma sistemidir. Eridikçe okyanuslara karışan bu tatlı su, deniz seviyesinin yükselmesine neden olur. Buzul erimeleri, iklim modellemelerinde en kritik faktörlerden biridir. Eriyen buzullar, okyanus akıntılarını değiştirerek hava durumunu da etkiler. dokuzuncu Kutuplarda teknoloji, uydular, dronlar ve gelecek vizyonları. Kutuplar, teknolojik gelişmelerin test alanıdır. Gelişmiş radarlar, dronlar ve yapay zeka destekli sensörler sayesinde buzulların hareketleri ve iklimsel değişimler anlık olarak takip edilebiliyor. Aynı zamanda kutuplardan fırlatılan uydular, Dünya'nın yörüngesine en verimli şekilde yerleşiyor. Gelecekte belki de kutuplarda kalıcı robot üsler kurulacak. onuncu. Geleceğin Kutupları, insanlık kutup bölgelerinde ne yapacak? Bilim insanları, kutuplarda artan ilginin hem çevresel hem politik sonuçları olabileceğini öngörüyor. Antarktika Antlaşması, bu bölgeyi barışçıl ve bilimsel amaçlarla koruyor. Ancak eriyen buzlar, doğal kaynaklara ulaşımı kolaylaştırdığı için gelecekte siyasi rekabetler artabilir. Kutuplar, sadece doğanın değil, insanlığın da sınav verdiği alanlar olacak.